Selam arkadaşlar. Bugün Juvenis'te ellerimize ve ayaklarımıza bakım yapıyoruz. İlk önce size ürünleri tek tek anlatmak istiyorum. Arkasından da denemeli olarak göstereceğim. Juvenis'in el maskesi. Juvenis'in el maskesinin içerisinde peptit ve kolajenler bulunuyor. Bundan dolayı ellerinizi gerçekten yumuşacık yapıyor. Şimdi birazdan deneyeceğiz. Kahvenizi içerken bile bu maskeyi kullanabilirsiniz. O yüzden oldukça pratik. Ayak maskesi. Ayak maskesinin içerisinde vitamin E bulunuyor. Genelde bakım yaparken en atladığımız bence bölgemiz ayaklarımız. Ayaklarımıza en pratik şekilde gereken bütün bakımı verebilen bir maske olmuş. Ben gerçekten çok beğendim. Şimdi denemeli olarak size göstereceğim. Seyahat kiti. Bu seyahat kitinin sadece topuk çatlak kreminden oluşan bir kit ve içerisinde 25 tane burada gördüğünüz gibi böyle küçük küçük ürünler var ve bu ürünler sizin tek kullanımınıza yeterli ürünler ve topuklarınızı gerçekten bütün çatlağını yok eden ürünler. Yani seyahatte de ayaklarınızı unutmamışlar ve bu ürünleri sadece seyahat olarak düşünmeyin. Sırt çantanıza, normal çantanıza, her yere koyabileceğiniz ve her yerde istediğiniz bakımı sağlayabileceğiniz çok güzel ürünler.